Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla birlikteyiz. Uzun bir aradan sonra. Evet. Bugün yanımda Selim var.
Evet.
Biraz yüksek sesle konuş.
Tamam.
Multiverse Fighting Simulator oynayacağız bugün. Hadi başlayalım.
Evet. Tamam.
Şimdi buradan Spider-Man'i takacağız.
Eymen, ben şimdi gidiyorum kanka.
Sesli konuş, sesli.
Tamam. Gidiyorum. Atla. Eymen, burada hırsızlar var. Bunları öldüreceğiz.
Biz şu an boss'a dalıyoruz. Sen de yardım et.
Ha, boss'a mı dalıyorsun lan?
Evet.
Gelin.
Direkt fazla para geliyor. Bir de çark varmış şurada, döndürelim.
Ya oğlum, çocuk her şeyi yaptı.
Spin. Hadi bakalım.
Ne geldi? Karakter mi çıktı?
Bilmiyorum. Bir tane karakter çıkacak ama hala durmadı. Hadi.
Ne çıktı?
Çıkmadı hala bir şey. Dönüyor.
Çıkmasın zaten. Aha. Ne?
Hayır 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 hayır. Bu kim lan?
Eymen, ben bir pet açmışım.
Arkadaş.
Sıradan pet çıktı bana.
Arkadaş. Hani bakayım.
Ya bu çıktı. Aynı örümcek adamla aynı.
Daredevil mi çıktı?
Ha. Aynı güçteler.
Bende de Thor var.
O ne?
Thor değildir bu muhtemelen ama bir bak. Aa, Thor var bende.
Kaç gücü var?
9.
Atak, atak.
Spin'den çıktı ama bu dandik Thor.
Ha, spin nerede?
Şurada kanka.
Ha, tamam. Şimdi çevir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Şimdi. Of, güzel bir şey.
Ne çıktı Selim?
Ya vay anasını ya. Of.
Sana da aynısı geldi. Ona da Thor geldi.
Oğlum Thor çok güçsüz ki. %39 güçlük.
Hani bakayım.
Ay, %39 şans bu. Thor çok güçsüz.
Evet.
Bana bir an 00.9 çıkıyordu.
Bana da aynısı oldu.
Ama olmadı.
Arkadaşlar şimdi Clicker simülatöre bağlıyoruz. Alttaki tuşa deli gibi basmamız lazım. Tık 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 tık.
Alttaki tuş ne yapıyor lan?
Ekstra güç vuruyor. Burada garip şeyler oluyor, anlamıyorum.
Ben de bilmiyorum. Bu Doktor Octopus mu?
Evet, Doktor Octopus.
Hadi lan, ne zaman olacak? Of.
Bu arada arkadaşlar bir şey demeyi unuttum.
2500. 2000.
Şimdi de her gün video atmaya çalışacağım ya. En az haftada 3 video gelecek. Bir dahaki video için 5 like yeter. Abone olmayı da unutmayın.
Hadi bakayım. Yendik. 2300 para.
Of, bayağı para geldi.
Oo. Direkt bir dahaki bölgeye geçelim. Aa, otobeleş bu arada.
Otobeleş mi?
Aa, no Spider-Man Far From.
Kanka bunda otobeleş de bunda otobeleş değil.
Hani hayır.
Bunda oto yok.
Robux'lu o. Öbürküsü.
Aynen Robux'muş ben. <laughs> Mal gibi açıyorum.
İşte çıkıyor bir şeyler. Aa, Selim bak sendekinden çıktı.
Hadi.
Sende bir tane Spider.
Bana ondan çıktı yine.
Tamam çıkıyor işte bir şey.
Hadi güzel bir şey. Hep aynı çıkıyor ya.
Bana da hep aynı çıkmaya başladı.
Bir şey diyeceğim, birleştirme var mı?
Ben nereden bileyim oğlum, ilk defa oynuyoruz.
Yine örümcek adam çıktı.
Ben alamam. Oğlum ne vardı ya?
Örümcek adam. Böcek adam yazıyor lan üstünde.
Şimdi Spider-Man 1 Tobey'ninki, 2 Tobey'ninki, 3 Tobey'ninki, Amazing Spider-Man 1 2 Andrew, Spider-Man No Way Home Tom, Spider-Man Far From Home Tom. İlk filmin adı neydi ya? Eve dönüş yok, eve dönüş yoktu da. İkinci Türkçesini söyleyeyim. İkinci film Eve Dönüş. Üçüncü, birinci filmde Eve Dönüş yok. Neyse bu kadar yeter.
Eymen altta en iyi ekip diye bir şey var. Ona tıklarsan en iyi ekibi alıyorsun.
Tamam.
Birleştirme var mı? Yes, yükselt yazıyor.
Ben Thor'u yükselteceğim.
Ben de.
Level up yazıyor lan, atma.
Ben de yükselt yazıyor. Kanka benimki o zaman şey. Seçildi. Torun benim 9 oldu. Hala 9'da. 9 oldu. Yine 9 oldu. Bir işe yaramıyor. Seninki kaç oldu?
Benim Thor 11 oldu.
Oğlum sana niye öyle bir şey çıktı?
Benim Thor'um 11 aldı. Kıskan.
Şüş.
Gel gel. Öbür bölge 5000'miş. Birkaç kere daha öldürek şu Octavius'u.
Bana gönderdim. Şu anda oto direkt açıyorum. Aa, bana ondan çıkan böcek adam noise. Yine böcek adam.
Aa bu şey, bu yeni filmdeki Thor.
Aa, böcek kız çıktı lan. Az dur. O böcek kız.
Kanka şeyler. Ne? Aa, Spider-Gwen mi çıktı?
Evet.
Kaç gücü var? Of, iki tane.
Evet. Yes.
Nasıl iki tane çıkarttın lan?
<laughs>
Sen hile yapıyorsun değil mi?
Kanka peş peşe çıktı, ben de bilmiyorum, şans.
Sen hile yapıyorsun oğlum.
Bana ne? Öyle kalırsın işte, sen bana hava atıyordun. Sen bana hava atıyordun.
Çok ayıp, çok ayıp Selim ya. Bir saniye arkadaşlar, biz şunu öldürelim, videoyu yeniden başlatacağım.
Ben yürü.
Evet.
Evet. Boss ölmek üzere ve öldü.
Öldü.
Çok hızlı öldürüyoruz. Bak.
Oğlum benim petlerim üf müf ya.
Hava atıyor ya, hava atıyor. Kötü.
Lan yürü git, sen de attın bana bak.
Şurada görevci var ama ben görev yapmayı pek sevmiyorum.
Ya bak örümcek adam çıktı yine.
Sevim gel gel ya. Öbür bölgeye geçeceğiz. Paranı harcama.
Ana. Benim param yok.
5000'e geçiliyor öbür bölgeye. Şunu bir daha öldürdüğümüzde geçeceğiz işte.
Sen geçebiliyor musun?
Yok, 300 eksik.
Aha. Hı.
Ama arkadaşlar şuradan ödül var. 2 kat damage 3 dakikalık. Onu aldım.
Ne?
O yüzden bunu hızlı öldürürüz şimdi.
Ha, Thor'lar çıkarıyor değil mi bu elektriği?
Elektriği evet. Senden de mi Thor takılı?
Adam. Evet, ben de Thor. Bir de Spider Girl.
İki tane de Spider Gwen gerizekalı.
Bu ben. <laughs> Ne bileyim ben oğlum, ben örümcek adam mı izliyorum lan? Ben senin gibi boş işlere bakmıyorum.
Boş iş mi sanki ya? Devam.
Lan geçemedim.
Kalırsın öyle ha.
Hah, geçtim.
Burası az önceki Spider-Man'in dünyasıydı.
Korktum lan bir an.
Burası nere?
Ana. Kanka burada 25.000 canlı şey var.
Bir tane bekle dur bir. Buranın yumurtasından açacağım bir.
Altın bayan.
Bakayım burası kimin evreniymiş bir evrenin.
Bir şey diyeceğim. Bunun en ezik yumurt.
Selim burası Star-Lord, yani burası şey galiba galaksinin koruyucularının evreni. Çünkü Star-Lord çıkıyor. Başka bir şey çıkarsa da aynen. Aynen.
Benim param mı var?
Burası şeyin galaksi koruyucularının mekanı. Damora. Tamora. Aa, bana nadir çıktı. Senin 37 gücü var nadir.
Oha.
Senin ben artık Thor'u kullanmıyorum bile.
Hı.
Çok güçsüz.
Benim param olsa.
Evet. Bismillah. Allah. 1, 2, 3. Şimdi de biz doluyoruz. Bunu hızlı alırız bence arkadaşlar. Çok fazla kişi doluyor burada.
Aynen. Oha. Kaç kişi var lan burada?
Ben galaksinin koruyucularını o kadar sevmiyorum. Bir sevdiğim Groot var içinde. Onun haricinde yok.
Of. Oyun.
İlk başta çok zor. Sonralarda kolaylaşıyor. Sonra tekrar zor oluyor.
Arkadaşlar ben şimdi bir 50 bin biriktirip geleceğim.
Tamam bakayım.
Evet arkadaşlar 50 bini geçti.
Evet. Bir dahaki dünyaya geçiyoruz.
Ama son bir maç daha yapacağım ben.
Niye? He, ödül kalmamak için.
Aynen. Şunu son bir defa daha öldüreceğim. Şu an bir de 5 dakikalık 2 kat paramız da var.
Aynen. Bayağı para kasacağız şu anda. Senin kaç paran oldu? 51 bin.
51 bin.
Benimki 56 bin. Ne yaptın lan sen, para mı harcadın?
Yo.
Allah Allah. Benimki uçtu demek ki.
Şurada boost bölümü var. Bu ne?
Ya oğlum sen o boostları alıyorsun değil mi? 2 saattir.
Hayır.
Şurada artı 5 şans çarpı 200 XP.
Sen onları kullanmadın mı?
Bak ben onları kullanıyorum 2 saattir. 3 dakika, 3,5 dakikası kaldı.
Hadi. Video en fazla 15 dakika olmalı oğlum.
Ne?
Evet. Uzun videoyu kimse sevmez.
Açık mı şu anda?
Evet. Dur bakayım. Öldü öldü.
Of.
Sen
Oğlum YouTuber'lar 50 dakikalık, 1 saatlik, 2 saatlik, hatta 3,5 saatlik canlı yayın yapıyor. Sen ne ya? <laughs>
canlı yayın yaparım yapmasına da.
Sesin kötü.
Taşıyacak mı geçiyor?
<laughs> Evet. Lan benim petlerim çıkmıyor. Ha yok lan, ölmüş ölmüş, boz ölmüş.
Heh kal. Aa. Selim yap. Ben <laughs> ya ben Marvel'dan çıkmak istemiyorum. Ben orada gördüm ya, burası DC'nin evreni değil mi?
DC mi? Ya ben DC'yi hiç sevmiyorum ya.
Ya. Ah geçtik. Teen Titans bölümüne geçmişiz. Starfire.
Al işte ya, ben sevmiyorum oğlum ya.
Bonik adam. <laughs> Cyborg.
O fil yazıyor bunun üstüne ama fil değil ki.
Robin.
Az dur, en güçlüsü ne?
Oo! En güçlüsü çıktı. Şu.
En son.
Raven çıktı oğlum.
Oha! Çocuk ne kadar şanslı lan.
Evet işte bu.
Starfire. Robin. Starfire. Oğlum niye kötü şeyler çıkıyor?
Equipment dediğimde
Yine Starfire.
240 gücü var.
Neyin?
Ama ben Starfire'ı sevmediğim için yani o yüzden
Onu bana atabiliyor musun? Trade var mı bu oyunda?
bilmiyorum.
Yok. Maalesef.
Olsa da atmam ki.
Niye? Sen Starfire sevmiyorsun.
Kudurdu.
O zaman çıkar onu.
Çıkarttım, Robin'i taktım yerine. İkisi aynı güçte. Neyse.
Ne? Robin daha mı güçlü?
Ya aynı güçte aynı. Bir dahaki bölgede Batman'ın dünyası.
Nasıl lan? Robin'in kaç gücü var? 50. Bakalım.
Bakayım.
Çok kötü oğlum.
İdare edersin. Oo! Şeyin adını unuttum. Kuzgunun gücünü gördün mü? Sen Raven'a bir baksana.
Ne yapayım? Ya ne yapayım?
Çok gücü çok şekilli var.
Bir de düşünsene şimdi ilk açmamda mistik çıkıyormuş. Açamam ki, param yok.
<laughs> Kaça çıkıyor senin DPS'in? Benimki az önce 1200'e çıktı. 1260 çıkıyor.
Benimki 900.
2513 yaptı oldu az önce. DPS ne işe yarıyor anlamadım.
Hiçbir şey yaramıyor, ben de bilmiyorum. Oğlum keşke trade olsa da başka adamlardan gizlice pet alıp. O adamda Tera var lan.
Tera üstün, onun Tera muhtemelen dandik çünkü üstünde şey var. Adını unuttum. Üstü beyaz. Beyaz olanlar dandik olur. Hadi öl. Öldü. Üf, 100.000 para verdi. Bir dahaki bölge 250.000. Bunu 3 kere öldürdüğümüzde arkadaşlar bir sonraki bölgeye geçelim.
Bir de en iyisi çıkıyor.
Videoyu başlatacağım ve bitireceğim.
Bir de mistik çıkıyor.
Evet arkadaşlar. Lan.
Ne oldu?
Oyundan attılar ya. Hemen geri girip geri gireyim. Evet arkadaşlar girdim. Şimdi bir sonraki bölgeye geçiyoruz. Ve videoyu bitireceğiz. Ve son biraz 50k para kastım. Bence onları bir harcayalım. Buranın yeni petlerinden açalım. Batman. Gotham. Bir dahaki bölgede şey galiba. Strange. Doctor Strange. Bakalım hadi bakalım. Bu da Batman'in yeni filminden galiba. Red Hood. Yok, Batman'in yeni filminden değil. Tüm Batman. Red Hood. Batgirl. Sonra Selim öbür bölgede kaldı bu arada arkadaşlar. Kedi kadın. Ama bu filmdeki kedi kadın. Batdude. Batdude ne? Batman işte. Batman.
Aa, Red Hood nadirmiş.
Hani?
Bak.
Oha lan.
Cube Best.
Uy.
Bayağı iyi bir takım var.
Kanka bir dahaki bölgenin petleri. Üf.
Şu boss'u ne kadar sürede öldürürüm bilmiyorum.
Çok.
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.